Faturasını ödüyoruz dedi. Şimdi kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarınız yedi yaşına geldiğinde onlara namaz emredin diyor. yedi, sekiz, dokuz, on, dört yıllık bir zaman dilimi veriyor ki ergenliğe ermeden çocuğu namaz kılacak kıvama getirmemiz gerekiyormuş. Ben öyle algılıyorum. Eksiklik varsa düzeltilir. Ki bunu söylediğinde münafıklar bile namaz kılıyor. Asr-ı saadeti düşünelim. Efendimizin meclisinde münafıklar bile namaz kılıyor. Ve onun yetiştirdiği güzide birbirinden kıymetli, az önce abimize bahsetti. Yıldızlar mesabesindeki sahabe efendilerimizin olduğu mecliste ki bugün bizim ne kadar gayret etmemiz, çalışmamız gerekir, birlikte düşünelim. Şimdi birincisi, evladımızı seccademizin varisi olarak yetiştirebilmek, biz anneler babalar olarak evladımız üzerinde önemli vazifelerimizden bir tanesi. Evladımızı seccademizin varisi olarak yetiştirebilirsek dünyada iyi bir yatırım yapmış oluruz, ahiret sermayesi. Niye? O hayatta olduğu sürece Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab dediği sürece bizim amel defterine efendim cızır cızır sevaplar yazılmaya devam edecek. Ölsek bile kapanmayacak. Ama efendim çocuklarımızı seccademizin varisi kılmak için ne yapmak lazım? Birkaç cümlede onun üzerine düşünelim. Ki malımıza, mülkümüze, varsa kıyıda köşede tasarrufumuza varis olacaklar. Bizim yiyemediklerimizi yiyecekler, çatır çatır helal hoş olsun. Kimsenin malında mülkünde de gözümüz yok ama asıl iş seccademize varis kılabilmek değerli kardeşim. Bunun için zorlu bir yolculuğumuz var. Bir kere efendim Hazreti Adem atamızdan bugüne profesyonel e, azılı düşmanımız var. Kur'anca tescilli Rabbimize söz verdi. Senin kullarını yolundan alıkoyacağım diye. Yani iblis pusuda bekliyor. Bizim ihmalimizi ordularıyla birlikte değerlendirecek çok kavi bir e, düşmanımız var. Öyleyse Rabbimiz yardım etmezse işimiz harap, zor. Rabbimizin yardımını talep ederek yola çıkacağız ki eş seçiminden başlayıp çocuk ana karnına düşmesiyle ana karnındaki beslenmesinden dünyaya gözünü açtığındaki ilk duyacağı cümleden helal rızıkla beslenmesinden efendim ilk kullanacağı cümleye kadar yapmamız gereken vazifeler. Yani bunları ihmal etmememiz gerekiyor. Efendim e, bununla birlikte dua Ya muhtacız. Rabbimizin yardımına muhtacız. Rabbimiz yardım etmezse muvaffak olmamız çok zor. Hani efendim Furkan suresini hatırlayalım kardeşler. E, son ayetlerde dua ve ibadetiniz olmasa Allah size ne diye değer versin buyuruyor ya Rabbimiz. Gene az önce de hatırlatıldı bu mecliste. Ananın babanın evladına yaptığı dua, Peygamberimizin ümmetine yaptığı dua gibiymiş. Böyle bir sermayemiz var. Bunu da çok defa sordum. Hani böyle katıldığım meclislerde. Efendim çocuklarınıza dua ediyor musunuz diye. Ediyoruz hocam diyor. Nasıl ediyorsunuz? Söyleyin bakalım. Vatanına, milletine, dinine, imanına hayırlı bir nesil olsun diye. Tamam, güzel. Buna sözüm yok. Ama namaz merkezli, namaza başlaması için, seccademizin varisi olması için bir dua ediyor musunuz? Yok diyor. Peki şikayet ediyor muyuz? Ediyoruz. Peki evladımızdan şikayet ettiğimiz kadar dua etsek güzel sonuçlar elde edeceğiz ama şikayet ettiğimiz kadar dua etmeyi beceremiyoruz. Belki de o konuda bir ihmalimiz, eksikliğimiz var. Peki nasıl dua edeceğiz? Rabbimizin öğrettiği gibi. Hazreti İbrahim'in diliyle işte İbrahim suresinde Estağfirullah Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbimiz bizi ve neslimizden gelenleri namazlarını dosdoğru kılanlardan eyle. Rabbimiz duamızı kabul eyle diye İbrahim Aleyhisselam böyle dua etmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunu namazın içine yerleştirerek her namazda selam vermeden önce tekrar ederek bize yol göstermiş. Yani e, bunu becerebilsek Allah'ın izniyle güzel sonuçlar alacağımızı umuyorum Yüce Rabbimizden. Ama efendim e, dua etmeyi de bu manada beceremiyoruz. Biraz da aceleciyiz. Sanki haşa Rabbimiz emir eriymiş gibi, efendim bizim vereceğimiz talimatlar yerine getirecekmiş gibi böyle bir tavırla dua ediyoruz. Muhtaç olan biziz. Mülkün sahibi de, bizim sahibimiz de, evladımızın sahibi de o. Emanetçisi olduğumuzu hani söz gelişi söylüyoruz da fakat hakikatte sahibiymişiz gibi efendim hareket ediyoruz. Öyleyse efendim e, dua edeceğiz, şikayet etmeyeceğiz. Bununla ilgili zaman zaman böyle katıldığım meclislerde paylaşıyorum. Televizyonlarda da e, böyle davet ettiklerinde özellikle bunu paylaşıyorum ki şikayet etmeyelim, dua edelim diye. Bir gün Manisa'nın Soma ilçesine gitmiştim programa. Program çıkışında bir hanımefendi geldi, ağlıyor, kitap imzalıyor.
Hayırdır bacım, ne oldu? Hocam bırak aksın diyor, sevinç gözyaşı. E, nedir seni bu kadar sevinç gözyaşına gark eden? Aha bu oğlum dedi. Hayırdır? Meraklandım ben de. Dedik hocam, e, oğlum askere gitti, namaz kılmıyor. Gençlikteyken fark edemedik. Aklımız başımıza geldiğinde de iş işten geçmiş, tren geç, e, kaçmıştı. Efendim yüreğim yanıyor, oğlum namaz kılmıyor diye. Ne yapacağım diye kara kara düşünürken bir gün diyor televizyon kanallarını dolaşırken siz çıktınız karşıma. Demek ki Allah sizin ağzınızdan benim reçeteyi gönderecekmiş. Şikayet etme, dua et dediniz. Bir de ananın babanın duasının kıymetini anlattınız. Hocam o günden sonra reçeteyi aldım. Biraz da geliştirdim. Sizin reçeteye ilaveler yaptım. Hani e, şey doktorların verdiği reçeteyi bir de alternatif tıpla şey, destek yapılıyor ya, bizimki de öyle yapmış. E ne yaptın bacım dedi. Gece diyor teheccüd vaktine kalktım. Yok mu isteyen diye Rabbimin öyle nidası varmış. İki rekat hacet namazı kıldım. Sonra da Ya Rabbi ihmalimin cezasını çekiyorum bu evladımdan. Benim günahlarım yüzünden bu evladım da beni cezalandırma diye başlayıp devam ettim içimi dökmeye. Çok şükür Rabbim nasip etti. Oğlum başladı namaza diyor. Yoldan geçerken de bir afiş dikkatimi çekti. Bir baktım ki aha televizyonda gördüğüm kardeşimiz buraya geliyormuş. Bu akşam oğlumla beraber geldik seni dinlemeye. Bu da bir şey oldu. Kreması oldu işin üzerine filan diye öyle paylaştı. Bununla ilgili böyle güzel örneklere hamdolsun şahit oldum. Şimdi kardeşlerim ya bizler de bu manada yani e, dua edeceğiz. Hazreti Nuh Aleyhisselam az mı yüreği yandı? Yani ne diller döktü? Hud suresini okuduğumuzda insan böyle o sahneler gözünün önüne gelince değil mi? Gözyaşlarını tutamıyor. Yani e, Hazreti Lut Aleyhisselam ne diller döktü? Hazreti İbrahim Aleyhisselam ne diller döktü? Allah'ın sevgili kulları, peygamberler, Efendimiz Aleyhisselam değil mi? Amcalar için ne diller döktü? Biz böyle bir defa söylüyoruz, iki defa, üç defa söylüyoruz. Sonra vazifeyi yaptık diye kenara çekiliyoruz. Kendimizi temize çıkarıyoruz ama kötülükler devam ettiği sürece onlar nasıl kötülüğe devam ediyorsa biz de çağırmaya, hakka çağırmaya devam edeceğiz. Yani can bedende olduğu sürece. Birincisi bu. Dua edeceğiz. Bir başka önemli nokta kardeşlerim, çocuklar çok zeki. Bu dönem çocuklar özellikle. Ee, niçin sorusunu iyi soruyorlar. Niçin sorusuna iyi cevap vermemiz gerekiyor. Oğlum namaz kıl. Tamam da baba niye kılacağım?
O niye sorusunu onun anlayacağı şekilde cevapladığımızda kardeşlerim güzel sonuçlar elde edilebiliyor. Ama o konuda ihmal ettiğimizde yani e, çocuk şey yapmıyor. Yani sırf babam emretti diye yerine getirmeyebiliyor. Bunun için de efendim öncelikle iman ettiği Rabbimizi iyi tanıtmamız gerekiyor. Ki son dönemde bizim yanlışlarımız ve ihmallerimiz neticesinde Müslüman bir ülkede deizm ve ateizm konuşulur hale geldi ki bunlar bizim çocuklar. Yani e, bunlara e, buraya iten sebep nedir diye önce yine anne babalar olarak bunu kendimize sormamız gerekiyor. Rabbimizi yeterince tanımadığımızı gördüm kardeşler. Yani okullarda sordum. Hani bir gayrimüslim gelse de sorsa nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz diye ne cevap verirdiniz diye çocuklar kızarıyor, bozarıyor, topu taca atıyor. Sonra büyüklere yönelttim soruyu, orada da yeterince cevap bulamıyoruz. Yani iman ettiğimiz Rabbimizi yeterince tanımıyoruz. Hatta bazen yanlış şeyler de çocuklarımızı e, terbiye etmek adına yanlış söylemlerimizden çocuk Allah'tan ve peygamberine sığınacak duruma düşenler var. Bir hocamız anlatmıştı. Kutlu Doğum eskiden e, kutlandığı için Mevlid-i Nebi programlarından birinde efendim evde hazırlık yapılıyor. Çocuk beş altı yaşlarında, küçük. Baba diyor, ben diyor peygamberimizi Allah'tan daha çok seviyorum diyor. Adam tüyler diken diken olmuş. Hayırdır yavrum, Allah'tan daha çok niye peygamberimizi seviyorsun? Baba diyor, yaramazlık yapan çocukları Allah yakıyormuş diyor. Peygamberimiz çocukları çok seviyormuş. Onun cehennemi yok diyor, onun için seviyorum diyor. Meğer evde annesi kızdıkça çocuğa Allah'ın ateşiyle korkutmuş. Allah'a iftira değil mi bu? Yani çocukları Allah'ın yakacağına dair bir tane ayet var mı? Bir tane hadis var mı? Allah'a ve Resulüne iftiradır. Dine yapılmış en büyük iftiradır ama yanlış metot bilmediğinden dolayı çocuğu güya terbiye edeceğim diye Allah'la tehdit ederek çocuğu Allah'tan soğutuyor ki bugünkü deizm ve ateizmin de yani bu manada da ebeveynler olarak ya da efendim bu işte görevli olan arkadaşlar olarak bizim de ciddi bir vebalimiz olduğunu düşünüyorum. Niçin sorusuna makul cevaplar verdiğinizde onların anlayabileceği kapasitede, yani özellikle ergenlik dönemine kadar çocuklar somut düşünür, soyut düşünemez. Çok da derinlemesine ihtiyaç hissetmez. Yani cevap verdiğinizde onu kabul eder, sorgulamaz. Ergenlik dönemiyle birlikte çocuklar soyut düşünmeye başlar ki o zaman ona daha derinlemesine anlatılabilir. Mesela Tosya'daydı, yanlış hatırlamıyorsam bir program dönüşünde Çocuklardan birisi mektup yazmış sosyal medya sayfalarımıza. Ahmet amca diyor, buraya programa gelmişsiniz. Sizin kitabı almış. Ablam, e, çocuklara namazı nasıl sevdirelim diye bir çalışma yapmıştım. Bir bölümü anne babaya hitap ediyor. Diğer bölümü çocuklara hitap ediyor. Niçin sorusuna cevap veriyor. Bizimle ilgili bölüm okudum diyor. on bir yaşındayım diyor. Efendim, namaz kılan peygamberimize benzer bölümü çok hoşuma gitti. Şimdi ben namazda peygamberimize mi benziyorum diye efendim başladım. Çok şükür beş vakitçi oldum diyor. Bir cümle çocuğa yetebiliyor bazen. Yani e, peygamberimize benzemek için namaz kılıyorum diyor. Mersin'de bir çocuk anlattı. O da liseye gidiyordu. Ahmet amca diyor, ben namaza nasıl başladım biliyor musun? Dedim ki yavrum nereden bileyim, ilk defa karşılaşıyoruz. Bir gün anacığım dedi ki, oğlum bak namaz kılanlara Allah'ın vaadi var. Cennetine koyacak. Ama namaz kılmayanlara böyle bir vaadi yok. Cennette de gözlerin görmediği, akılların idrak edemediği her türlü nimet var filan diye anlatıyor, anlatıyor. Ahmet amca diyor, ben de o günlerde Ferrari hastasıyım diyor. Annemin bu cümleyi duyunca, anne cennette Ferrari de var mı demiş. Oğlum dünyada yok onun modeli henüz. En son modeli orada filan deyince, hocam diyor ben Ferrari hayaliyle namaza başladım. Şimdi anladım elhamdülillah. Anne de yalan söylememiş aslında. Yani Efendimiz Aleyhisselam hani ne diyorlar? E, develerden bunlar böyle bahsedince kırmızı devede var mı ya Resulallah? Olmaz mı? En alası orada diyor. Anne de buradan herhalde kopya çekerek o cevabı vermiş. Doğru da söylemiş yani. Şimdi çocukların anlayabileceği şeyler. Sonra önemli bir başka nokta değerli kardeşlerim. Ee, çocuklara bu manada güzel örneklerle tanıştırmak, buluşturmak. Yani e, somut düşünüyorlar dedim ya. Şimdi zaman zaman bana soruyorlar gençler, hocam namaza başlamanın en kolay yolu nedir? Tesettüre başlamanın en kolay yolu nedir? Şunu yapmanın en kolay yolu nedir? O işi en iyi yapanla dostluk etmektir. Ayet-i kerimede Rabbimiz ne diyor? Ey iman edenler, sadıklarla birlikte olunuz diyor. Ehli hal ile hemhal olmakmış. Yani efendim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber olanlar sahabe oldular. Yıldızlar mesabesine yükseldiler. Onların varislerine tabi olanlar da, değil mi? Onların izince, onların boyasıyla boyanıyor da onlar da güzelleşiyor. Görüldüğünde Allah'ı hatırlatıyor. Yani adam bir bakıyor, vallahi bu yüzde yalan söyleme emaresi, emaresi yok diyor yani. Bakınca anlıyor. Niye? Yüz ve göz gönlün aynasıymış kardeşlerim. Yani bir kabın içinde ne varsa dışına o sızarmış.
Bir gün Urfa'ya gitmiştim. Büyüklereydi konuşma da. Bir arada dolaşan çocuklar da var. Ben de az önceki o yedi yaşı hatırlatmak adına çocuklardan al haberi diyor ya atalarımız, yedi yaşında olup da sürekli düzenli namaz kılan var mı diye sordum. Baktım şöyle salona, kimseden parmak kalkmadı. Bir tık daha yükselttim. sekiz yaşında olup da sürekli namaz kılan var mı deyince ortalardan bir çocuk parmak kaldırdı. Hadi yavrum gel sahneye. Çocuğu sahneye çağırdım. Hani e, ikram edip hem diğerlerine rol modeli olsun hem de çocuğu takdir etmek. Güzel bir örnek ortaya koymak. Çocuk gelirken biraz da teşvik olsun, salonun rehaveti gitsin diye kuvvetli bir alkış. Bizim millet seviyor gazı. Kuvvetli bir alkış deyince salon alkıştan yıkılıyor. Çocuk geldi sahneye ama yanaklar pembe pembe kızardı. Çocuk mahcup oldu o kadar gürültünün karşısında. Ben de üzüldüm çocuğa iyilik yapayım derken kötülük yapmışım. Adın ne yavrum? Furkan dedi. Kaç yaşındasın? Sekiz yaşındayım Ahmet amca. Sen beş vakit kılıyor musun? He ya dedi, ne var bunda şaşıracak. Çocuk büyümüş de küçülmüş. Kocaman adam gibi cevap verince, o gün de iş adamları organize yapmış. Arkamda sağlam, ben de kesenin ağzını açtım. Furkan, dile benden ne dilersen. Sekiz yaşındaki çocuk benden otomobil isteyecek hal yok. Cep telefonu, tablet, bisiklet, PlayStation. Çocukların bugünkü gündemi o. Onu da alacağım ki hani diğerlerine teşvik olsun. Furkan, dile benden ne dilersen. Herhalde takke, tesbih, seccade, Kur'an isteyecek hali yok. Herkesin evinde bunlardan dükkan açacak kadar var. Kardeşler, sekiz yaşında Urfalı Furkan bir cevap verdi ki, bu defa kızarma sırası Ahmet Bulut kardeşimizde. Çocuk ne dese beğenirsiniz. Ahmet amca, sen benim namazımın karşılığını nasıl ödeyeceksin? Hadi buyur bakalım. Ne diyeceğim? Şu. Diyecek bir cümle bulamadım. Kızardım, bozardım, şimdi sıra bana geçti. Renklerden renk seçiyorum. Bütün milletin karşısında Furkan beni sıkıştırdı köşeye. Sonunda topu taca atmakta buldum çareyi. Furkan yavrucuğum, namazın sahibi Allah. Karşılığı cennettir buyuruyor, onun da sahibi o. Ben sadece senin bu güzel davranışını takdir etmek için dedim. Güzel hediyeleri verdim, uğurladım ama benim sınav bitmemiş.
Program bitti. Kitap imzalıyorum. Bu defa bir beyefendi geldi yanıma ama gelişinden belli. Koltuklar kabarmış. Hocam az önce sahneye çıkardığınız delikanlı var ya. Ee, benim mahdum elinizden öpsün. Beyefendi ver şu elini öpeyim. Yahu ne güzel çocuk yetiştirmişsin. Bu gece hayatımın dersini verdi bana. Yok yok hocam dedi. Bende bir numara yok. Vallahi bu çocuk beni de adam edecek. Anladım. Zaten beni iyi silkeledi, tozumu aldı, hayırdır? Sorma hocam dedi. Gerçekten kılıyor. Annesi yedi yaşındayım namaza başlıyorum diye bir etkinlikle namaza başlattı. Arada bir niçin kılması gerektiğini hatırlatıyor. Çok şükür aksatmadan kılıyor. Geçen akşam tam odaya geçtim yatacağım. Kapıya vurdu, izin istedi diyor. Anasının babasının yatak odasına girmeden izin istemesi gerektiği edebini de öğrenmiş. Tıpkı bizim çocukların yaptığı gibi değil mi? Buyur yavrucuğum. İçeriye girdi. Baba diyor bugün camide duydum. Ne? Sen camiye de mi gidiyorsun? Meğer Furkan öğretmeniyle beraber kardeşler cuma namazına gitmiş. Olacak ya, camide de hocamız Peygamberimizin hiç terk etmediği teheccüd namazını anlatmış. Çocuk can kulağıyla dinlemiş. Oradan kendine ders çıkarmış. Akşam babasından onu isteyecek. Baba diyor, Peygamberimizin çok sevdiği ve hiç terk etmediği bir namaz varmış. Neydi diyor, unuttum adını diyor. Sonra da çocuk çocukça tarif ediyor. Biraz böyle diyor, uyuduktan sonra kalkıp da kılarmış. Neydi baba o? Ümmet-i Muhammed olarak unuttuk adını da teveccüh namazı hocam diyor. Teveccüh değil, teheccüd. Ha baba işte ondan diyor. Baba gece kalktığında beni de kaldır oğlum. Ne diyecek baba? Oğlum kaldıracağım diyemiyor. En son Ramazan.